Mesut Özil sahaya çıkıyor. Mustafa'nın maliyeti belli oldu. Beşiktaş'ta Cenk Tosun sesleri. Trabzonspor'da Bakasetas bombası. Detaylar videomuzda. Altın Skor transfer haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizce Mostafa Mohamed Galatasaray'da başarılı olacak mı? Yorumlarda tartışalım. Merih Demiral için Liverpool Juventus'a 45 milyon pound teklif etmişti. Fakat Torino ekibi bu teklifi reddetmişti. İtalyan basınında yer alan habere göre Kırmızılıların yaz transfer döneminde Merih Demiral için yeniden devreye gireceği yazıldı. Juventus yönetimi yaz transfer döneminde Liverpool'un Merih için çok yüksek bir rakam önermesini bekliyor. Juventus'un istediği bonservis bedeliyle ilgili bir açıklama ise yapılmadı. Ancak Juventus ve Liverpool'un yaz transfer döneminde masada anlaşması halinde milli futbolcumuz yüksek ihtimalle gelecek sezon İngiltere Premier Lig'de Kırmızılar'da görev yapacak. Rizespor İsveç 1. Lig takımlarından Häcken'de forma giyen ve Norveç milli takımlarında 34 maç oynamış olan forvet oyuncusu Alexander Dorf ile 1,5 yıllık sözleşme imzaladı. Kayserispor İsveç takımlarında forma giyen 23 yaşındaki İsveçli futbolcu Besart Sabovic'i kadrosuna kattı. Son olarak Çin Süper Ligi ekiplerinden Guangzhou takımının formasını giyen Sırp defans oyuncusu Dusko Tosic, Kasımpaşa ile resmi sözleşme imzaladı. Süper Lig'in son şampiyonu Medipol Başakşehir'de sürpriz bir ayrılık yaşandı. Bu sezon ligde ve Avrupa'da istenen sonuçları alamayan turuncu lacivertli ekip, teknik direktör Okan Buruk ile yolların ayrıldığını resmen açıkladı. Süper Kupayı kazanarak moral bulan Trabzonspor, ligin ikinci yarısı için bomba bir transferi bitirmeye çok yakın. Çıkan haberlere göre Bordo Maviller Bakasetas ile prensip anlaşmasına vardı. Geçen sezonun başında Alanyaspor'a katılan ve takımın başarısında büyük pay sahibi olan Yunan orta saha uzaktan şutlarıyla da ön plana çıkıyor. 27 yaşındaki oyuncu bu sezonda iyi performansını sürdürdü ve 22 maçta 7 gol 4 asistlik performans sergiledi. Trabzonspor yönetiminin öncelikli hedeflerinden birisi de Nikola Stancu. Avcı'nın da çok beğendiği Rumen 10 numara için ilk olarak 1.5 milyon euroluk bonservis teklifi yapan Karadeniz ekibi bu rakamı 3.5 milyon euro seviyelerine çekti. Romanya basını Stancu'ya da 1.5 milyon euroluk maaş üzerinden 3 yıllık sözleşme önerildiğini belirtti. Başarılı futbolcunun yüksek teklife sıcak baktığı vurgulanırken kulüpler arasında görüşmeler devam ediyor. Günlerdir Hulk transferi için girişimlerini sürdüren Beşiktaş'ta rota tamamen Cenk Tosun'a çevrildi. Siyah beyazlı takım eski golcüsünü yeniden kadroya katmaya hazırlanıyor. Euro 2021 öncesi düzenli oynayacağı bir takıma gitmek isteyen Cenk Tosun da kısa süre önce Everton ile anlaşma sağlanması halinde Beşiktaş'a dönmeye hazırım açıklamasını yapmıştı. Siyah beyazlar Cenk Tosun'u bedelsiz olarak 6 aylığına kiralayacak. Cenk'in maaşını ise Beşiktaş ödeyecek.
Beşiktaş kariyerini Parma'da sürdüren 33 yaşındaki tecrübeli kanat oyuncusu Gervinho'yu kadrosuna katmak istiyor. Fil dişi sahilli kanat oyuncusu için devreye giren birçok kulüp olduğu iddia ediliyor. Gervinho'nun sözleşmesi 2022 yazında sona erecek. Gervinho bu sezon takımıyla birlikte çıktığı 15 Serie A maçında 4 gol attı, bir de asist yaptı. Sizce Gervinho Beşiktaş'a gelir mi? Beşiktaş, Nicolas Isimat Mirin'in sözleşmesini karşılıklı anlaşarak feshetti. Yapılan anlaşmaya göre Beşiktaş, Mirin'e sözleşme fesih bedeli olarak 750 bin euro ödeyecek. Beşiktaş ile bir yıl daha sözleşmesi olan 29 yaşındaki oyuncu bu sezon 1 milyon 275 bin euro ücret alacaktı. Galatasaray'ın yeni forveti Mostafa Mohamed'in maliyeti belli oldu. 1,5 yıllık kiralama bedeli 2 milyon dolar olan genç oyuncunun satın alma bedeli ise 4 milyon dolar olarak belirlendi. Galatasaray'da Diagne ayrılığını resmen açıkladı. Kiralık olarak West Bromwich forması giyecek Senegalli oyuncunun sözleşmesinde satın alma opsiyonu da var. İngiliz kulübü yarım sezon için Galatasaray'a 600 bin euro kiralama bedeli ödeyecek. 6 milyon euro da satın alma opsiyonu bulunuyor. Galatasaray, Andrei Yedlin ile her konuda anlaşma sağladı. Kulübüyle ilgili son detaylar konuşuluyor. Galatasaray bugün transfere son noktayı koyup Amerikalı oyuncuyu İstanbul'a indirmeyi planlıyor. Son bir aksilik olmazsa Andrei Yedlin Galatasaray hayırlı olsun. Galatasaray Nijeryalı futbolcu Jesse Sekidika'yı sezon sonuna kadar Konyaspor'a kiralık verdi. Basına yansıyan haberlerde ise şu ifadeler kullanılıyor. Futbolcu ve menajeri net 260 bin euro tutarındaki bedelden feragat etmiştir. Ayrıca kiralama süresi boyunca oyuncunun tüm ücretleri Konyaspor tarafından ödenecektir. Galatasaray'ın genç oyuncularını kiralık olarak başka takımlarda tecrübe kazanma geleneği devam ediyor. Sarı Kırmızılılar Emin Bayram'ı sezon sonuna kadar Boluspor'a kiralamaya hazırlanıyor. Emin Bayram geçen sezon Ankaragücü maçında ilk 11'de kaptan olarak sahaya çıkmış ve 4 mücadelede görev yapmıştı. 2003 doğumlu oyuncu bu sezonda Süper Lig'de 2 maça çıkmıştı. İrfan Can Kahveci transferi için Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ arasındaki görüşme sona erdi. Gümüşdağ, transfer pazarlığıyla ilgili görüşmemiz bitti. Fenerbahçe teklifini sundu. Biz teklifimizi sunduk. Fenerbahçe ile tekrar görüşmek üzere ayrıldık. En yakın zamanda bir daha görüşeceğiz, dedi. Sizce İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'ye gelir mi? Sarı lacivertlerden flash bir hamle geldi. Yönetim Napoli'den Nikola Maksimovic'e kancayı attı. Fener, Napoli'nin sözleşme teklifini kabul etmeyen Maksimovic'in menajeriyle de temas kurdu. Sarı lacivertler Sırp Yıldız'ın transfer koşullarını önerip yeni bir randevu talep etti. 29 yaşındaki Maksimovic'in piyasa değeri ise 15 milyon euro.
Fenerbahçe'deki durumu yılan hikayesine dönen ve Emre Belözoğlu'nun da açıklamaları sonrası Sarı Lacivertler ile sözleşme uzatmayacağını ortaya koyan Ömer Faruk Beyaz'ın yeni takımı belli oldu. 17 yaşındaki oyuncunun temsilciliğini yaptığı Mehmet Eser, Almanya Bundesliga ekiplerinden Stuttgart ile 4 yıllık anlaşma sağladıklarını ifade etti. Sarı lacivertli futbol severler şimdi dünyaca ünlü yıldız Mesut Özil'e bir an önce çubuklu forma ile sahada görmek için bekleyişe başladı. 32 yaşındaki futbolcu Arsenal formasıyla son maçına geçen sezon 7 Mart 2020'de West Ham'a karşı çıkmıştı. Mesut her ne kadar maç yapmamış olsa da takımla idmanlara çıktığı için antrenman eksiği yok. Başarılı çalıştırıcı öğrencisiyle bir görüşme yapacak. Eğer gelişmeler olumlu olursa dünyaca ünlü yıldız Rizespor mücadelesinin kadrosuna alınabilir. Hatta mücadelenin gidişatına göre son 5-10 dakikada sahaya çıkabilir. Sakatlığını atlattıktan sonra güçlendirme çalışmaları için özel program uygulanan kaptan Gökhan Gönül'ün Salı günü Atakaş Hatayspor maçıyla kadroya dahil olacağı öğrenildi. Öte yandan Gökhan'ın sakatlığı döneminde takım kaptanı olduğu için Sarı Lacivertlerin tüm maçlarında takım otobüsünde yer aldığı ve arkadaşlarını yalnız bırakmadığı vurgulandı. Bugün sizler için hazırladığımız Altın Skor spor haberlerinin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi davranın, sağlıkla kalın.